Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyunda alabileceğiniz en iyi yirmi ünvanı sizlere göstereceğim. Daha öncesinde bir sürü kostüm listesi videoları yaptık. O videoların altında en iyi ünvan videolarının da gelmesini istediniz. Bu yüzden bu bölümü de yapmak istedim. Bu tarzda liste videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. En son Oli karakterinin ünvanını aldığımızda size bütün ünvanlarımı göstermiştim ama ünvan sıralama videosunda da kendi hesabımın içerisindeki bulunan ünvanları göstererek başlamak istiyorum. Arkadaşlar ben de toplamda on üç tane ünvan var. Bunlar Colt var, işte Brock var, Dynamike'ı görüyoruz, Mortis var, Piper var, Pam var. Ortamın havalısı Bibi olması lazım. Onun dışında Brawl Stars C E O'su Edgar zaten. Zindan ustası, efsanevi karakter Draco'nun, Samurai'da yine efsanevi karakter Kenji'nin lanetli Juju olması lazım. Sonsuzluk ve ötesine zaten yine son kaldırılan karakter. Az Işık Yılı en sonda Kaykay Ustası ünvanını almıştık. Onu da videonun bitiş ekranına eklerim bu arada. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bunların dışında tabii ki Brawl Pass ünvanları da var. Şimdi Brawl Pass ünvanlarını ben bugünkü listeye dahil etmedim. En iyi karakter ünvanlarına bakacağız. Çünkü Brawl Pass'leri artık zaten alabilme gibi bir durum da yok. Listede sadece bir tane alınamayan var. Onu da zaten tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Listenin yirminci sırasında Jin karakterinin ustalık ünvanı bulunuyor. Ben karakteri gümüş üçe kadar getirmişim. Elime konuş ünvanı arkadaşlar. Birazcık böyle toksik bir ünvan. Listede zaten bu tarzda böyle toksik ünvanları aldım. Onun dışında bir de böyle size havalı gösterebilecek ünvanları aldım. Yani genel olarak ilk yirmide direkt bunlardan oluşuyor. Jin karakterinin ustalığının kasılmasında ekstra şöyle bir durum da var arkadaşlar. Gizemli ve efsanevilerin ustalığını kasmak daha mantıklı. Çünkü kaynak olarak da daha fazla ödüller alabiliyorsunuz. Yani buradaki amaç ünvan ama ünvanı alırken bunları da toplamak tabii ki de gayet önemli. Listemde on dokuzuncu sıraya geldim. Listemizin on dokuzuncu sırasında Larry ile Lawrie karakterinin burada Kanun benim ünvanı bulunuyor. Hani bu ünvan da sizi mekanın sahibi gibi hissettirebilecek ünvanlardan bir tanesi. Bu yüzden alınabilir. Yani atıcı bir karakter. Birçok haritada da gider yani kasabileceğiniz bir sürü harita var. Yani bu ünvanı da kanun olmak istiyorsanız alabilirsiniz oyunda. Listenin on sekizinci sırasında efsanevi bir karakterin ünvanı bulunuyor. on sekizinci sıraya ben Chester karakterinin her işte usta ünvanını almak istedim. Şimdi ilk olarak bu karakterde şöyle bir durum var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birden fazla ulti fırlatıyor arkadaşlar. Toplamda dört beş farklı ultisi bulunan bir karakter bu. Yani ilk olarak adam diyor ki ben her işte ustayım, yani farklı farklı özelliklerim var. Öncelikle ünvan karakterle çok güzel bir şekilde uyuşuyor. Bunun da dışında usta ünvanları oyunda çok fazla arkadaşlar. Ne bileyim, zindan ustası var mesela Draco'da. Onun dışında kaykay ustası var Oli'de. Abi bu hepsinin birleşimi gibi böyle her işte usta. Hani o kaykay ustasını da sanki diğerlerinde kapsıyormuş gibi bir hava var. Listenin on yedinci sırasında sevdiğim bir karakterin ünvanı bulunuyor. on yedinci sıraya arkadaşlar ben Mortis'i almak istedim. Kendisi bir gece yaratığı. Gece yaratığı kulağa hoş geliyor ama bundan çok daha iyi ünvanlar da var. Çok üst sıraya almak istemedim. Bazı karakterlerin bu şekilde beğendiğimden dolayı karakterle eşleştirdiğim güzel ünvanları bulunuyor. Mortis de bunlardan bir tanesi. Bu yüzden listeye tabii ki de almak istedim. Listemin on altıncı sırasında yine bir destansı karakter olan Piper karakteri bulunuyor. Yani aslında normal bir ünvanı var. Yani direkt böyle keskin nişancı bir karakter sınıfını temsil eden bir ünvan. Keskin nişancı gibi mesela tank falan da bulunuyor arkadaşlar ama yani oyunda aslında bu tamamen bir tercih. Keskin nişancı karakterleri oynamaktan keyif aldığım için bir ünvanı aldım. Yani mesela listenin ilerleyen sıralarında maalesef tank ünvanını göremeyeceksiniz. Yani keskin nişancıyı sevdiğim için biraz kayırmış olabilirim. Listemin on beşinci sırasında gizemli karakter Buzz'ın ünvanı bulunuyor. Doğuştan kötü ünvanını ben listenin on beşinci sırasına almak istedim. Bu ünvan da yine karakterle tamamıyla uyuşan bir ünvan. Çünkü biliyorsunuz ki Bad Randoms'ın içerisinde bulunan bir karakter kendisi doğuştan kötü Buzz kostümüyle birlikte. Yani ünvanına özel bir kostüm var arkadaşlar. Yani doğuştan kötü ünvanı var ve doğuştan kötü Buzz kostümü bulunuyor karakterde. Oyun içerisinde kendinizi kötü göstermek istiyorsanız tabii ki yine bu doğuştan kötü ünvanını kullanabilirsiniz. Listemin on dördüncü sırasında Grom karakterinin tek el yeter ünvanı bulunuyor. Bu ünvanda da yine hafiften bir toksiklik belirtisi var. Çünkü yani hocam tek elimle keserim sizi. Yani iki elimle oyun oynamama gerek yok. Yani şöyle iki elimi kullanmama gerek yok. Tek elimle oynarım gibi. Bak şöyle. Hani böyle şey yapıp böyle ateş mi edeceğiz kardeşim? Yani böyle yenerim diyor seni. Şimdi merak ettiğim bir detay daha var. Ondan emin değilim. Tek eliyle mi atıyor bu mermiyi? Yani şöyle aşağı doğru atsak. Aa. Evet bak bunu hiç dikkat etmemiştim mesela. Mermiyi tek eliyle atıyor abi. Herhalde ondan dolayı böyle bir ünvanı var. Yine karakterle de eşleşiyor. Listenin on üçüncü sırasında destansı karakter Angelo bulunuyor. Kendisi bir zaten sivrisinek karakter abi. Sivrisinek karakterinde kana susamış olarak bir ünvanı bulunuyor. Kana susamış da tabii ki tamamıyla Angelo ile eşleşen bir ünvan. Eşleşmenin de dışında kana susamış ünvanı bence yine böyle profilde havalı gözükebilecek ünvanlardan bir tanesi. Listemin on ikinci sırasındaki ünvanı aslında siz belirlediniz diyebilirim. Ustalık videolarımın altına bana bu karakteri çokça kez yazdınız arkadaşlar. Yani ben bu karakterin ünvanının böyle olduğunu bilmiyordum. Sam karakterinin kapak olsun ünvanını da on ikinci sıraya aldım. İşin açığı çok fazla oynadığım bir karakter olmadığı için ünvanından da bir haberdim yani. Hiç haberim yoktu. Ustalık videolarında Sam karakterini kasmamı istedikten sonra ben bu karakterin ünvanının farkına vardım. Kendisi de yine toksik ünvanlardan bir tanesi ama yani bu karakterin ünvanını kasmak da işin açığı böyle çok da kolay gelmiyor. Biraz uğraşmak gerekiyor. Listenin on birinci sırasında yine bir efsanevi karakter olan Leon'un sinsi ünvanı bulunuyor arkadaşlar. Hani kendisi zaten süper özelliğiyle birlikte direkt kaybolduğu için sinsi bir şekilde rakiplere yaklaşabiliyorsunuz. Yani ünvan zaten kesinlikle karakterle tamamen uyumlu. Onun da dışında sinsi ünvanı yani bana güzel geliyor. Savaş kartında yine güzel gözükebilecek ünvanlardan bir tanesi. Listede artık ilk ona geldik. Listenin onuncu sırasında Pam karakterinin annen ünvanı bulunuyor. Pam karakteri yanlış hatırlamıyorsam Nita karakterinin annesi falan mıydı yani? Bu yüzden yine böyle eşleşen bir ünvanı var. Karakterle uyuşuyor. İngilizce'de ünvan nasıl gözüküyor arkadaşlar onu tam olarak bilmiyorum ama hani Türkçe haline baktığınız zaman hafiften böyle bir toksiklik de içeriyor. Listenin dokuzuncu sırasında destansı karakter Bibi'nin ortamın havalısı ünvanını almak istedim. Bu karakterin ünvanı karakterin herhangi bir şeyle eşleşiyor mu bilmiyorum. Yani karakterle eşleşen noktasını ben bilmiyorum. Eğer varsa siz yazabilirsiniz. Ama bu direkt savaş kartında kullanabileceğiniz güzel gözüken ünvanlardan bir tanesi olduğu için yine de eşleşmese de almak istedim. Zaten genel olarak eşleşmelere pek takılmadım. Tabii ki eşleşince de daha güzel oluyor ama eşleşmese de olur yani. Güzel gözükmesi bence yeterli. Listemin sekizinci sırasında gizemli karakter Lily'nin kalleş ünvanı bulunuyor. Yani hocam karakterle bu kadar eşleşen bir ünvan olabilir mi? Olamaz yani. Gerçekten tam sırttan vuran bir karakter bu. Kendisi biliyorsunuz ki Leon gibi bir suikastçı karakter. Leon'da da mesela Sinsi vardı. Bunda da kalleş var abi. Düşmanı çünkü hocam hop sırtından bıçaklıyor. Bak gördünüz mü? Direkt arkasına geçiyor. Hani şöyle bak önünden atıyorum. Yine arkasındayım. Neden? Çünkü karakter kalleş kardeşim yani. Direkt sırtından bıçaklıyor insanı. Hem karakterle çok iyi eşleşiyor hem de yine kullanabileceğiniz güzel gözüken ünvanlardan bir tanesi. Bu yüzden sekizinci sıraya tabii ki almak istedim. Listemin yedinci sırasında yine yeni gizemli karakterlerden bir tanesi olan Juju karakterinin lanetli ünvanı bulunuyor. Bu da yine düşmana güzel mesajlar verebileceğiniz ünvanlardan bir tanesi. Hocam bak ben lanetliyim. Bana yaklaşma, yaklaşırsan seni keserim gibi bir havası var yani. Yine hafiften bir toksiklik de bence barındırıyor ünvan. Ve güzel gözüken ünvanlardan bir tanesi. Bu yüzden yedinci sıraya kadar tabii ki de bunu da yükseltmiş oldum. Listemin altıncı sırasında yine yeni destansı karakterlerden bir tanesi Meeple'ın hilebaz ünvanını ben arkadaşlar bu listede altıncı sıraya almak istedim. Öncelikle zaten yine karakterle eşleşen bir ünvan. Bu karakterin aksesuarı ile birlikte zarlardan oluşan bir duvara düşmanları hapsedebiliyorsunuz. E bu zarlı oyunlarda da yine böyle hep bir hile muhabbeti vardır ya. Yani oradan bir eşleşme zaten ünvanında bulunuyor. Yani onun dışında savaş kartınızda hilebaz yazması da bence güzel bir şey. Yani hocam oyunda size birisi hile diyorsa sen o oyunu çok iyi oynuyorsundur. Yani ünvanında da bunu kullandığın zaman yine aynı şekilde bu hile muhabbetini desteklemiş oluyorsun. Listemizde ilk beşe geldik artık. beşinci sırada aslında böyle çok basit ama çok etkili olan bir ünvan. Melody'nin ünvanını ben aldım. Korkusuz abi. Aslında birçok kişinin de oyunun içerisinde bence bu ünvanı kullanması lazım. Neden mi derseniz arkadaşlar oyunda birçok kişi abi böyle bir anda üstünüze dümdüz bir şekilde yürümeye başlıyor. Hani diyorsun ki hocam bu adam korkusuz yani harbiden böyle dümdüz sağa sola her yere rushlıyor. Böyle bir sürü oyuncu var zaten oyunda biliyorsunuz yani. Bu yüzden Melody'nin ünvanını da bu kadar yükseltmek istedim. Listede ilk beşe girmiş oldu. Listemin dördüncü sırasında destansı bir karakterin toksik ünvanı bulunuyor. Emz karakterini ben almak istedim. Hashtag ağlayın ünvanı. Listenin yirminci sırasından itibaren birçok toksik ünvan gösterdim arkadaşlar sizlere. Ağlayın bence bunların arasındaki neredeyse en en toksik olanı. Bu yüzden de en tepelere kadar bu ünvanı tabii ki taşımak istedim. Ve geldik artık ilk üçe. Yani toksiklikten bahsettik, bahsettik, Bahsettik bahsettik. E sonunda nereye gelecektik? Tabii ki de Cordelius'a gelecektik abi. Hani hep toksiklikten bahsediyoruz. Abi bu karakterin ünvanı zaten direkt toksik yani. Hani direkt toksik. Birçok karakterin ünvanının listeye girmesinin sebebi toksiklikken, yani toksik ünvanını tabii ki bunların en tepesine koymam gerekiyordu ve ilk üçe de buradan Cordelius'un ünvanını tabii ki de almış olduk. Listemde ikinci sıraya geldim. İkinci sırada Edgar karakterinin Brawl Stars'ın C E O'su ünvanı bulunuyor. Bu ünvan da sizi en havalı gösterebilecek ünvanlardan bir tanesi. Kendisi toksiklik içermiyor arkadaşlar. Sadece direkt sizi dümdüz havalı yapıyor yani. Oyunun C E O'su benim gibi ortalıkta takılabiliyorsunuz. Ve geldim artık listemde birinci sıraya. Oyundan kaldırıldığı için test hesabından sizlere göstereceğim. Listenin birinci sırasını arkadaşlar ben Buzz Işık Yılı karakterinin sonsuzluk ve ötesine ünvanını almak istedim. Yani şunu itiraf etmem gerekiyor ki listede bulunan birçok ünvan bence bu ünvandan daha iyi. Kesinlikle daha iyi. Ama arkadaşlar bu ünvana geldiğimiz zaman şöyle bir durum var ki yani alanlar aldı. Artık alamayanlar hiçbir şekilde bu ünvanı alamayacaklar. Hani çok nadir olacak ünvanlardan bir tanesi olduğu için ben listede birinci sıraya taşımak istedim. Hani şu anda oyundan yeni kaldırıldığı için belki bu kadar nadir hissetmiyor olabilirsiniz ama bir iki sene sonra yani artık hani birçok kişi oyunu bırakacak, birçok kişi tekrardan oyuna başlayacak ve bu ünvanı alabilme şansları kesinlikle bulunmuyor. E bu yüzden de listede ben birinci sıraya kadar bu ünvanı taşımak istedim. Benim seçtiğim en iyi yirmi ünvan bu şekildeydi. Sizin ilk üçünüz nasıl olurdu bu arada? Onu da kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyorum. Böylelikle bu videonun da burada sonuna geldim. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.